Yetim çocukların ahiretteki durumlarını duyunca inanamayacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet gününde yetim ve fakir çocuklarına Allah şu şekilde soracak. Bakın bakalım kim size bir öğün yemek yedirdi? Kim size su verdi? Kim size bir elbise giydirdi? Hadi tutun o kişilerin ellerinden ve cennete girin. Yetim çocukların ahiretteki durumlarını duyunca inanamayacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet gününde yetim ve fakir çocuklarına Allah şu şekilde soracak. Bakın bakalım kim size bir öğün yemek yedirdi? Kim size su verdi? Kim size bir elbise giydirdi? Hadi tutun o kişilerin ellerinden ve cennete girin. Yetim çocukların ahiretteki durumlarını duyunca inanamayacaksınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet gününde yetim ve fakir çocuklarına Allah şu şekilde soracak. Bakın bakalım kim size bir öğün yemek yedirdi? Kim size su verdi? Kim size bir elbise giydirdi?